Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. A101 27 Haziran 2025 haftanın yıldızları kataloğu çıktı. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz artık ürünler cumadan itibaren indirimli olarak alınabiliyor. İlk sırada Lipton Yellow Label siyah çay var. 1 kilogramlık paket 199 lira. Torku ya da Kaanlar markalarından tam yağlı beyaz peynir çeşitleri 1 kilogram her biri 189 lira. Tursil sıvı çamaşır deterjanı da indirimde olacak. 2145 mililitrelik şişe 114,50. Bal küpü, Doğuş, Nar gibi markalardan da toz şeker çeşitleri 5 kilogramlık paketler 199,50. Yudum ayçiçek yağı 4,5 litrelik şişe 359,50. Şahin'den dana parmak sucuk olacak 320 gramlık kutu 300 lira. Torku'dan da süt var %0,5 yağlı 4 tane 1 litrelik 99,50. Pınar Lezzet Keyfi Hindi Salam 500 gram 62,50. Torku ve Pınar markalarından yarım yağlı süt çeşitleri olacak 1 litrelik seçenekler 37 lira. Fairy sıvı bulaşık deterjanı 650 mililitrelik 60 lira. Fairy sıvı bulaşık deterjanı 2600 mililitrelik 180 lira. Bahçıvan'dan tam yağlı tost peyniri 1 kilogramlık paket 215 lira. Torku'dan da tam yağlı tost peyniri olacak 1 kiloluk 235 lira. Nestle Nesquik kakaolu tahıl gevreği var 1 kilogramlık paket 99 lira. İçim tam yağlı süzme peynir 750 gramlık kutu 132,50. Baş tacı dana döner 250 gram 119 lira. Torku'dan da tam yağlı süzme beyaz peynir 850 gram 152 lira. Pınar Aç Bitir hindi kokteyl sosis 170 gram 42,50. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında sadece gerçek resmi katalogları yayınlıyorum. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Sütaş ayran 2,5 litrelik şişeler 75 lira. Pınar Aç Bitir hindi salam var 70 gramlık paket 24,50. Ova'dan baldo pirinç 1 kilogramlık 67,50. Vanish Kosla leke çıkarıcı çeşitleri 1 litrelik seçenekler 120 lira. Nuh'un Ankara makarnası çeşitleri var 500 gramlık paketler 22,50. Super Fresh Pizza King dondurulmuş pizza 600 gramlık paket 109 lira. İçim, Yörsan, Eker, Torku gibi markalardan yarım yağlı yoğurt çeşitleri 5 kiloluk kovalar 169 lira. Pınar Beyaz sürülebilir peynir 350 gram 80 lira.
Torku krempare sürülebilir peynir 450 gram 99 lira. Tarabya'dan da tam yağlı dilimli tost peyniri olacak 350 gram 89 lira. Torku'dan dilimli burger peyniri 200 gramlık kutu 95 lira. Molfix çocuk bezi çeşitleri olacak paketler 225 lira. Finish bulaşık makinesi tuzu 1300 gramlık kutu 60 lira. Torku ayran 2,5 litrelik 77 lira. Finish bulaşık makinesi parlatıcısı 250 mililitre 60 lira. Yine Torku'dan moka ya da latte sütlü kahveli içecek çeşitleri 19,50. Finish bulaşık makinesi temizleyici var 250 mililitre 60 lira. Mark'tan da çamaşır makinesi temizleyicisi 60 lira. Gelelim 10 lira ve üzeri alışveriş yerinizde geçerli olacak ürünlere. Omo'dan toz deterjan var 3 kiloluk paket 239 lira yerine 119 lira. 10 lira ve üzeri alışveriş yerinizde Yumoş uzman konsantre yumuşatıcı çeşitleri 1200 mililitre 199 lira yerine 99 lira. Bir diğer 10 lira ve üzeri alışveriş yerinizde Bref Power Active Closet Blue üçlü paket 159 lira yerine 79 lira. Evet arkadaşlar, A101 haftanın yıldızları Cuma günü başlıyor ürünler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.